Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast'ın e, ana oyununu bitirmiştik ve şimdi sıra şu e, D L C'ye geldi. Whistleblower mıdır nedir? Nasıl okunur bilmiyorum da her neyse. E, şimdi bunu oynayacağız. Az önce oyuna girdim. Maalesef e, bu D L C Türkçe değildi. Türkçe yamasını kurdum. E, maalesef dublaj daha yapmamışlar. Türkçe yamasını kurdum ve şimdi oynayabiliriz. E, bu arada kameramı da koydum. O U S B çoğaltıcı zımbırtısı geldi. Daha tam olarak ince ayarlamalarını yapmadım ama neyse, biraz daha böyle şey gösteriyordur belki beni. Bir de buna bir tripod gibi bir şey almam lazım. Masaya koyup yan taraftan bakması için. De neyse, biz oyunumuza geçelim. Onlar şey zaten. Evet, dediğim gibi bu D L C oyunu. Ee, ana oyunu bitirmiştik zaten. Bakalım bu sefer ne yapacağız? En son askerler bizi mıhlamıştı şeyde. Demek ki ölmemişiz, hala yaşıyoruz. Evet, alt yazıları da açtım şimdi. Bakalım. Sorun ne? Sana birisi mi vurdu? İşte yardım edeyim. Sen vurdun lan şerefsiz. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Sapık mısın lan sen? Bu alarm sen de duyuyor musun? Siz okuyun arkadaşlar, ben okumayayım. Billy Hope siktir. Ya bu durumda memnun değilim. Neymiş? Siktir. Hadi. Oğlum nasıl bir sapıklığın içindeyiz lan? Dur lan, yine bir şeyler çıkmasın iki saat önce. Kendimizi hazırlayalım da bir bağırma bağırma seansı olmasın şimdi. Beni tanımıyorsun. Bunu çabuk halletmem gerekiyor. Gözet, gözetliyor olabilirler. Murkoff psikiyatri sisteminden Massive Dağı'ndaki sesislerde iki hafta yazılım bilmem ne okuyamadık, geçti oraları. Ee, ne oluyor şu an? Nasıl bir karambolün içerisindeyiz? Nasıl bir şeyin içerisindeyiz anlamadım da. Burada felaketler gerçekleşiyor. Anlamıyorum. Gördüklerimin yarısına inanamıyorum. Doktorlar rüya terapisinin çok derine indiğini, orada onları dağda bekleyen bir şey bulduklarını söylüyor. İnsanlar yararlanıyor. Murkoff para kazanıyor. Açığa çıkması gerekiyor. Basalım abi. Çabuk çabuk gönder çabuk. Yarra yedik amına koyayım. Geldi. Usta bir şey yapmıyoruz ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Selamünaleyküm reis. Park, seni çoktan üç kez çağırdılar.
Three times.
Motorda acil bir şey var.
What are you doing in here anyway?
Burada hem ne yapıyorsun ki? Yalnız bir yazılımcı olduğunu düşünmüyordum. Elbette terapi güveniyor. Umarım bir... Bilmem ne okuyamadım. Daha nereye gideceğiz şu an? Bu oğlum biz zaten buralarda kaçmadık mı? Şey olmadı mı? Selamünaleyküm reis. Yoksa bu o olay yaşanmadan önceki şey mi? Park geç kaldın. Sondaki hedefi gösteriyor ve Alperen Siirt'ine çalışıyor falan.
Doctor Luskin out of the cell.
Abi okuyamıyoruz ki hızlı hızlı ya.
Page him again. We need this.
O da benim salaklığım işte.
He's got fifteen seconds.
Sanırım buradan gideceğiz. Aç lan! Bir saniye, ne yapacağız? Ben tam olarak anlamadım şimdi. Ee, herhalde bu olaylardan önceki şey mi? Onu mu yaşıyoruz? Olaylardan sonraki değil herhalde. Ha, buraya oturacağız herhalde. Bas baba.
Fine.
Nerede dedim? Fonksiyonel gözleme ara birimi A S L ile konuşmuyor.
Functional imaging interface is talking in the A S L.
Bir hatası otuz saniye içerisinde çıkacağız ve kafasının içinde kör durumdayız.
We got a patient thirty seconds out and we're blind inside his head.
Odayı arayıp ertelemelerini isteyebilirim. Ya çok buradaki Bay Park anlayana kadar sistemi olacak değil mi Bay Park?
I know gonna have us up and running before we even know it. Right, Mister Park?
Aynen aynen öyle kanka. Şu an deneyin şeyi.
Are we happy, Mister Park?
Yeah, I'm happy.
Uh, You're doubting our friend, Mister Waylon Park?
Arkadaşımız Bayern şüphe duyuyorsun.
Which I consider more than unkind to its programming skill and considerable dedication.
Ben işte bunun falan yeteneği. Siz okuyun arkadaşlar işte ya. Ben de içimden okuyorum. Aha ne oluyor lan? Deliği götürüyorlar. Oğlum hepiniz yarrağı yiyeceksiniz bak sonrasında. Aha. Ananı seveyim. Yardım et bana. Bunu yapmalarına izin verme. Ben durdurabileceğini biliyorum. Bana yardım etmelisin. Bana. Hey rahatla, burası güvenlikli.
This is a high security. All right.
Yalnızca şaşırdı. Eminim sakin kalacak ve işini bitirecek.
I'm sure he's still calm and eager to finish his work.
Sandalyeye otur. Oğlum otur yoksa bizi dikecekler. O makineye bizi koyacaklar yoksa. Olmasa bile kafanın içine vurulması gereken beş saniye, üç, dört.
Quickly is not actively put on the engine. Five seconds.
Aha geliyor vallahi bir şeyler. Ne yaptınız oğlum adama? Konumlandırılıyor.
You're finished, Mister Waylon Park.
İşiniz bitti Bay Park. Çıkabilirsiniz.
Leave.
Performans değerlendirmesi dürüstlükten başka bir şey beklemeyin.
Don't expect anything but honest from my review.
Yeni görev sunucu odasından laptopu al. Eyvallah kral, al ise kolay gelsin. Ama haberiniz olsun birkaç saat sonra hepinizi kayacaklar burada. Hem de öyle bir kayacaklar ki var ya. Buradan mı gelmiştik aynen. Laptopa git diyordu. İlk geldiğimiz yere gideceğiz o zaman. Burası mı? Ananı seveyim. Dur oğlum yavaş lan. Biri sınıfın dışında hikayeler anlatıyormuş. Aha. Yere yat. Ellerini görebileceğim yere koy. Yarrağı yedik amına koyayım. Bay Watson, danışmanlık sözleşmesi bilmem ne.
Consulting contract eighty-two Software engineer graduated cum laude from Berkeley, but still
Üçüncü güvenlik izni olan yazılım mühendisi. Son şeyin titreşim olduğunu anlamayacak kadar akıllı değil. E senin geri zekalılığın aptal. Sen yani orada mı o maili atıyorsun? Sik kafası.
somehow think that a borrowed laptop, onion router, and firewall would be enough to blow the world's leading more than that was crazy.
Dışarı çıktığında ne, ne bok yapıyorsan yap. Usta ben yaptım siz yapmayın ha. Affedin be. Bay Park zorlu ha.
Did you hear that, Agent? He said yes, Mister Blair. Great. Oh, and uh, did I just hear Mister Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Ha siktir, bizi oraya bağlayacaklar.
That's what I heard, Mister Blair. That was brave indeed, Waylon.
Cesurca böyle. Mark'ın şirketi bilimine karşı sahipleriniz ve farkında size minnettar.
The Murkoff Corporation, and onward march of science, sacrifice.
Anestezi versek. Götten verecekler şimdi.
Maybe you could administer Mister Park here a light and
Bok vardı he, milletin içinde gidip böyle sik sikik şeyler yazarsan ha, yakalanırsın böyle aptal. Şimdi bakalım ne bok yiyeceğiz. Burada nasıl kaçacağız? Bir de bu kısaymış herhalde. Bir saat mi bir buçuk saat mi ne sürüyormuş herhalde. İki bölüm en fazla gelir. Veya bu bölüm biter bilmiyorum bakalım. Saat kaç bu arada? Ha tamam on iki buçuğa geliyor. Ha en son bizi bağlamışlardı şeyde tamam. Aha. Evet arkadaşlar sanırım başlıyoruz. Şimdi göte giren şemsiye açılmaz misali. Allah ne verdiyse şey yapacağız. Kurtar lan kurtar, bizi de kurtar. Biz de seninle aynıyız. Dur lan kahvemizi. Ya bitmiş gerçi. Aha. Ne oluyor lan? O ruh geldi. Ananı seveyim. Şimdi bize de geçirecek. Kamerayı al. Kamerasız olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar başlıyoruz. Hadi gazamız mübarek olsun. Hemen önce şuradan bir çıkalım abi. Nereden çıkacağız? Eyvah eyvah biri geliyor. Burada güvende olduğunu biliyor musun? Diyor. Ne diyor lan? Oğlum nereden gideceğiz? Ananı sikeyim, kaç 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 geri gel. Geri gel geri gel geri gel. Kapı açıldı. Kimse gelmiyor herhalde arkadaşlar. Orada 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 orada. Oğlum sen, biz de seninle aynıyız bak, bize saldırma ha. Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu nereden çıktı? Bu kim? Kaç abi kaç. Ya Allah hadi. Kapat kapıyı, gelmesin o. Ama içeriden kapatma. Çünkü iki kere başımıza denk geldi.
Ananı seveyim, ne oluyor? Lan ne yapıyorsunuz adama? Ha, güvenlikleri şey yapıyorlar. Yapın lan yapın. Aferin. Tamam baba, sıkıntı yok. Bizden bizdensiniz değil mi dayı? Saldırmazsınız. Ananı sikeyim, kaç. Gelme gelme namussuz gelme. Kaç kaç kaç. Kapıyı aç. Kapıyı kapat. Kaç. Kaç abi, selamünaleyküm. Tom terapi oturumuna katılmaya gelmiş. Aynen kardeşim, ben de geldim. Buradaki arkadaşlarını biraz kaz, ellerine biraz kırmızı bulaştır. Kendini ifade etmek zaman sağlıklıdır. Fazla içinde geçti falan. Ya siktirin gidin abi, ben gidiyorum amına koyayım. Hayır mı? Sen onlardan biri misin? Bizim gibiler için fazla iyi olanlardan. Değişik olduğunu düşünüyorsun. Özel bir şey. Burası göresleyici olamaz. Siktir git buradan. Tamam aç yolu da gidelim amına kodumun çocukları. Siz ne uğraşacağım lan, yarrağımın kafaları sizi. Ananı sikim ananı. <laughs> Dur. Orospu çocuğu dur. Lan geliyor geliyor, arkamızdan geliyor yavşak. Ne, nereye gideceğiz baba? Lan nereye, aç kapıyı aç. Ne oldu lan, nereye sıkıştık? Şuradan çıkacağız. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Bismillah bismillah. Kötü fikir, resepsiyona çıkarırız. Temizlenme işini Mark... Biraz da siz sikecekler, haberiniz olsun ha. Abi bir şey çıkmasın da şunun içinde. Vallahi göte koyarlar. Yeni görev, hapishanedeki kısa, kısa menzilli radyoyu kullan. O radyoya ulaşmamız lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Dışarıda bilgi çekmeye olmadan gelmez. Geliyor lan, geliyor, bir şey geliyor. Dur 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 dur, nereden gideceğiz? Abi. Şunu çekeceğiz herhalde. Çek. İt. İt it it. İt amına koydum bu çocuğu. Basılı mı tutacağız? Ne yapacağız amına koydum hadi. Özür dilerim arkadaşlar, yine biraz salladım küfürleri ama. Ananı sikeyim orada. Lan sen nereden çıktın? Kapat kapıyı. Kapat, sen orada kal. Sakın gelme arkamdan. Şarjımız bitiyor lan, bize pil lazım. Bismillah. Pil lazım, pil pil. Selamünaleyküm dayı, bir pil varsa istirham ediyorum. Burada mı gidiyoruz? Ben dedim size sizi sikecekler diye, bak amına koymuşlar hepsini. Parçalamışlar. Bas şuna. Ben doktorum, eve gitmeliyim. Usta kusura bakma, yapacak hiçbir şey yok. Yalancılar. Lan ne yapacağız burada? O onu dikti orada. Hah pil, tamam al şunu. Şunun şeyi bitiyordu zaten. Dur birazdan bitsin de ondan sonra şey yapalım. Değiştirelim. Bismillah. Gelme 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 abi, gelme gelme, şuradan gidiyoruz herhalde. Çabuk. Gelme Allah'ın cezaları, gelmeyin. Gelme abi. Başka bir tane de geliyor. Ben geliyorum, kaçmayın. Gelin buraya. Al şunu. Toplam dokümanlar gazeteci not defterine tab güncellendi. Sikim dokümanını amına koyayım. Şuradan çık. Tabi kilitlemişler korkudan kapıyı. Bir saniye, burada ne yapacağız? Hemen bakayım bir. Yukarı falan mı çıkacağız? Oğlum orada bir çıkış var ama. Heh, şuradan çıkacağız herhalde. Çık çık. Umarım doğrudur, bilmiyorum ama. Buradan da çık baba. Allah Allah, ha tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Abi selamünaleyküm dayı. Ben dedim size oğlum, sizi dikecekler. Yapmayın etmeyin. Mezbahane kurmuşlar, mezbahane. Ses geliyor. Ananı seveyim. Lan bir şeyler orada, bir şeyler yiyor. Kaç kaç kaç. İnsanları yiyor herhalde. Abi dur dur. Ne oluyor lan? Bir şey göremiyoruz ki, dur.
Şunu al, şunu al, şunu al. Pili al, pili amına koyduğumun. Değiştir bakayım. Lan alsana şunu. Niye almıyor? Nereden gideceğiz lan? Allah Allah, bir saniye. Buradan geldik zaten. Abi zaten buradan geldik. Bir sağımıza solumuza bakalım. Şu kapı açılıyor mu? Yok. Hı, tamam bunu da aldık. O zaman o insan mezbahanesine gidelim. Orada bir şeyler vardı sanki. Yukarıya çıkış falan yok. Ha burada da pil var. Al abi, şu piller çok önemli. Piller olmazsa var ya hype'ı yutarız yoksa. Buradan gideceğiz o zaman arkadaşlar. Başka başka bir yolu yok. Şşş, hiç ses çıkartmayalım. Ben yokum abi burada. Ben yokum. Ses çıkartmaya hiç lüzum yok. Direkt şuradan biz bir tüyelim. Siz e, afiyet olsun size. Aa orada lan. O ne lan? Ananı seveyim, o ne lan? Sen ye ye kanka, sen ye. Sana afiyet bal şeker olsun. Hadi bana eyvallah. Tuvalete geldik. Ya bir şeyler kovalamasın bizi burada abi ya. İlk bölümdeki gibi. Al şunu. Geliyor lan. Nereden gideceğiz? Şuradan mı gidiyoruz? Bismillah, bismillah, bismillah. Nasıl çıkacağız biz buradan? Abi kapı açılmıyor yukarıdan. Yok, buradan da gitmiyoruz. Buralar şey, e, buradan. E, gene aynı geldiğimiz yere geldik. Allah Allah. Bir saniye. Sayın Beymenler lütfen kapıyı açar mısınız? Pil de bitiyor. Bir dönelim bakalım o zaman ne var. Ananı seveyim, sen nereden çıktın? Aç aç kapıyı, aç kapıyı. Bu namussuz nereden çıktı? Başardım sanırım, burada güvenli tırmanabilir misin? Baba o korkuyla sen Everest dağını bile tırmanırsın. Aç kapıyı. Sadece burada kilitlemem gerekiyor. İşte geliyorum, bekle. Bu kim lan? Bismillahirrahmanirrahim. Gelme. Bir şeyler geliyor. Ananı sikim geliyor. Özür dilerim arkadaşlar. Lan bu ne? Sen kimsin lan şerefsiz? Bu kim oğlum? Abi kapana sıkışmayak. Aç kapıyı. Kapat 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 kapat. Şuradan mı gideceğiz? Şunu da aç. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Çabuk. Yukarıya bak. Şuradan şuradan çabuk. Çık. Çık abi. Çık. Çık. Allah senin belanı vermesin. Çık. Ah. Usta saldırmıyorsun değil mi? Bu da görmüyor ki neye saldırıyor. Kaşınıyorum. Ya siktir git. Kaşınıyormuş. Kaşıtsınlar oğlum o zaman seni. Bana ne geliyorsun? O ne? Ha anahtarı al. Kelepçe anahtarı alındı. Lan o kelepçeli bir tane manyak vardı. Oraya mı gideceğiz yoksa? Bir dakika, yalnızca. Yalnızca ne lan? Nereden gideceğiz? Ya yine geliyor. Ya bu öküz kim ya? Sen kimsin oğlum? Lan ilk insan. İlk insan mı nedir bu anasını satayım? Koş Eren koş. Oğlum o ayı, ayıyı falan gördükten sonra aha yarrağı yedik arkadaşlar. Kapı açılmıyor. Yürü git. Bas git lan. Yavşak. Oğlum kaç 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 kaç. Yalnızca et mi? Oğlum bu yamyam lan. Lan yamyam yürü git yamyam. Hele şuna bak. İlk insan anasını sattımın ilk insanı yürü git. Sıkıştık araya sıkıştık arkadaşlar. Oğlum vurma vurma git git. Namussuz ben sizdenim lan. Ulan bu adamı ne hale getirdiniz lan. Allah sizin belanızı vermesin, geliyor köpek gibi. Şuradan kaçalım. Kaç abi kaç kaç kaç. Oğlum buradan gideceğiz de buradan çıkış var mı ki lan? Şuradan çık. Şuradan çık. Nereden çıkıyorsan çık. Yürü git. Hadi gel de göreyim seni. Aç şunu ha. Adamı buraya kelepçelemişler. Allah'ın belaları sizi. Sizin yüzünüzden biz de uğraşıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim şöyle yavaştan. Demek ki bu bölümün de şeyi bu. Bu hayvanı bu. Hani şu kapıdan bir çıkalım çünkü yok, burada hiçbir şey yok. O zaman şuradan gidelim. Çünkü öbür yani ana oyunda şey vardı. Ananı sikeyim. Lan yürü git. Yam yam şerefsiz. Et artık benim. Ne eti lan amına kodum çocuğu lan yürü. Oğlum vursana iki tane ağzını tam ortasına yapıştır bir tane yavşağın. Yerimden zıpladım namussuzun yüzünden. Orada kal. Ve piş. Ne oluyor? Amına koyayım beni fırına attı yavşak. Oğlum çık çık. Kır şurayı. Kır amına koyayım kır. Bütün gücünle kır. Pişeceğiz yoksa. Vur. Vur oğlum. Yapıştır oğlum. Ayağınla vur tekmele he. Adama bak lan bir de bizi pişirip yiyecek. Hayır hayır benimdin. Sen gel ben sana göstereceğim benimkini. Elin armut topluyor. Sen nasıl bir salaksın? Nasıl bir yavşaksın? İki tane yapıştır ağzının ortası zaten bir deri bir kemik kalmış yavşak. Slenderman gibi. Bura kiliseymiş elhamdülillah. Abi biz buradan çıkalım hemen de. Şu kapı açılıyor mu? Bir tane de kapı açılsın zaten şaşacağım. Git hadi. Buralar açılmıyor o zaman. Şuradan mı gideceğiz? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum burası ne lan? Burası şey mi lan? Gasilhane mi? Ne diyorlardı Türkçe? Ölüleri yıkadıkları yere. Herhalde öyle bir yer. Bu bölümün manyağı da bu. Bismillah. Lan geliyor. Yok lan bir şey gelmiyormuş. Git şuradan git hemen. Al şu pili. Ha. Oh be Allah razı olsun. Nereden gideceğiz? Yok buradan yukarıya çıkış yok. Allah Allah bir saniye ya. Abi labirent gibi namussuz. Dur şunu değiştir. Nereden gideceğiz lan? Aha. Bir şey düştü lan yukarıdan. Bu kim? Sen kimsin lan deli? Adamı attılar aşağıya. Buradan mı çıkacağız? Hadi çık. Çık oğlum çık. Ah, aferin benim aslanım benim be. Oğlum adam hem dağcı hem komando hem şey. Çık baba. Ee, a, buradan çıkacağız herhalde. Çık. Anasını satayım Survivor parkuru gibi. Başka nereden çıkacağız? Nerede gideceğiz lan? Ha şu, şu aradan gidecekmişiz. Aman baba dikkat et sakın yere düşme. Yoksa daha hikaye başlamadan biter. O yamyam gelmesin de. Aha. Yamyamı geçtim o siyah şey geliyor. Gelme gelme abi gelme gelme yapma. Lan buraya mı çıkacağız? Gelme. Çık şuradan. Gelme gelme namussuz gelme yürü git. Kaç Eren kaç. Radyo var pil var. Hayır düşme. Oğlum nasıl gideceğiz oradan? Dur. Ha şuradan gidecekmişiz. Ulan iyi ki gitmedik oradan yoksa yere düşerdik. Bismillahirrahmanirrahim. Atla baba. İlk kaydetti. Bura açılıyor mu? Açılmıyor. Hemen şuradan bakalım. Saklamak için sol şeye basıyor. Dur. Saklanacak bir durum yok şu anlık. Bir saniye. Ha biz buradan geldik. Soldan mı gideceğiz? Sağdan mı gideceğiz? Vallahi hadi buradan gidelim neyse. Bilmiyorum ama aydınlığı tercih edelim. Lan bir şeyler yine ses. Oğlum eline testere mi almış bu manyak? Testere sesi geliyor. Aha, aha, aha.
Açık olacağını söylemiştim. Ne oluyor lan? Biraz çabuk olak. Şu tarafa bakalım. Bura kütüphane herhalde. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu nereden çıktın gene? Bak bak bak, eline taş makinesi almış geliyor. Lan oğlum yürü git, senden kurtuluş yok mu ya? Sen nasıl bir manyaksın? Kaç kaç kaç, götümüzü kesecek şimdi. Kaç. Götümüzü kesecek dedim ya. Abi tamam abi. Bak ben insanım, yapma. Sen de ben de insanım baba. İnsan insanı yer mi ya? Nereden gideceğiz lan? Gel gel gel, ananı sikeyim seni gel. Amına koydum, siktir git dire. Yavşak pezevengi seni. Bu nedir oğlum ya? Hep, hep bir boklarla uğraşıyoruz arkadaş. Düz gidelim. Lan buradan geldik zaten, dur şuradan gidelim. Aha köşeye sıkıştık vallahi. Dur o gelsin hemen şuradan kaçak. Besle beni, besle beni. Abi gelme gelme gelme, Allah'ın belası şerefsiz gelme. Taş devrindeki ilk insan. İlk şey, ilk yavşak. Şuradan mı gideceğiz, ne yapacağız? Şuradan geldik, o zaman şöyle gitmemiz lazım herhalde. Baba yok ya da gitmeyecek misin? Gelme gelme orospu çocuğu. Gelme, şuradan gidelim. He, şansımızı her yerden deniyoruz da arkadaş. Şey yok şey yok, Allah senin belanı vermesin. Elini armut mu topluyor? Yapıştır ağzının ortası orospu çocuğunun. Tüh ulan senin gelmişini geçmişini şey diyeyim lan ben. Oğlum nasıl bir yavşaksın sen ya? Al elindeki testereyi, götünü kes. Ayaklarını kes ipnenin. Gelme gelme ya. Benim sana götü, ben seninki, benimkini sana vereceğim söyleyemedim. Abi ya nereden gideceğiz? Gözünün yağını yiyeyim. Yapma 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 abi, yapma yapma. Yapma namussuz, yapma. Yapma, ilk insan nereden gideceğiz? Bir yol göster hele bize. Nasıl geliyor yavşak, nasıl geliyor? Hele atla şuradan. Oğlum ben karıştırdım her şeyi. Nereden gideceğiz? Aa bu aradan geçecekmişiz lan, koş. Burası neresi anasını satayım, ben anlamadım ki. Ya arkadaş ana oyunda o domuzla uğraştık. Ayolu ayıyla. Ondan sonra doktorla uğraştık. Ola, o e, pipili abilerle uğraştık. Ananı sikim. Kapat gazı, kapat lütfen, nefes alalım. Nerede kapatacağız? Gazı kapat. Ana musluğu bul. Ana musluk nerede? Oğlum biz bulana kadar onlar ölür lan. Dur dur dayan koçum. Musluğu bulacağız da bir saniye, nerede? Şuradan geldik o zaman. Al abi şunu. Arkadaş ya. Harbiden labirent gibi yapmışlar. Gerçekten. Ama bu oyundaki labirent şeyini sevdim yani, güzel. İnsan hoşuna gidiyor. Öbür salak oyunlardaki gibi şey değil. Buradan gideceğiz herhalde. Oradan geldik zaten, bir saniye. O zaman şu kapıdan çıkalım. Vay reis. Reis tuvaleti yaparken yakalamışlar. Şimdi bir şey yok değil mi burada? Tamam. Ya başka gidiş yolu yok. O zaman gidiş yolu yok söyleyemedim. O zaman tekrar geldiğimiz yerden döneceğiz. Bura açılmıyor. Gidelim abi hemen. Şuradan atla. Gene çıkmasın o hayvanın oğlu. O domuzun evladı çıkmasın da bu şey nerede ki arkadaşlar? Allah Allah. Oğlum şey nerede lan? Baba vana nerede baba? Şarj bitiyor. Şu şarj bitmeden hemen bir değiştireyim abi şu aydınlıkta. Heh. Aha vanalar burada. Hangisi lan? Dur bakayım, takip edelim şöyle. Arkadaşım ben kayboldum gene tekrardan herhalde. Ama nereden gideceğiz şimdi bilmiyorum. Ee, tek temennimiz o hayvan oğlu hayvanın çıkmaması, yamyamın. Ee, yani yamyam çıkması sorun değil de bu salak çok kaçıyor. Halbuki ne kaçıyorsun oğlum? Ağzının ortasına yapıştır. Bu ilk indiğimiz yer değil mi burası ya?
Kayboldum lan. Ben bir yolu bulayım da arkadaşlar. Oradan devam edelim. Aha buradan mı gidiyoruz? Tamam ha buldum lan, buradan gidecekmişiz. Şarj bitiyor gene. Abi sen ne kadar hızlı bitiyorsun ya. Bu kadar hızlı bitmen reis. Ananı sikeyim. Lan yürü git. Yavşak pezevenk. Usta şuradan mı geçeceğiz? Ne öyle göt gibi çıkıyorsun lan karşımıza? Vana nerede vana? Soktuğumun vanası nerede? Hele gel. Bura kilitli de. Şunu değiştir abi. Son bir tane kaldı lan. Bitti, şeyimiz bitti. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm dayı. Problem yok değil mi? Burada da hiçbir şey yok. E vanayı kapat dedi de vanayı nereden kapatacağız? Şuradan geldik zaten. Şuradan atlayalım. Aa bir şeyler geliyor gene. Gelme gelme. Namussuz gelme. Gel gel hadi gel. Gel o götüne koyacağım gel. Sen gel ben şuradan atlayayım hemen. Gel baba gel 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 gel. Hop hadi bana eyvallah tamam. Hadi dayı sen orada kal kendi başına. Ne yaparsan yap. Açıl kanka. Açıl açıl açıl. Amına kodum bir kere de açıl. Siktimi kapısı adam geliyor sikecek bizi götten sikecek. Kapıyı kapat. Şuradan çıkacağız. Çabuk. Çabuk çık çabuk. Çabuk çık. Amına kodum çocuğu. Sikiyordu az daha bizi ya. Oğlum nasıl manyak nasıl manyaklar uğraşıyoruz. Bismillah. Gel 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 ben oradan hemen bunu diyeceğim. Lan gene mi çıkacağız oraya? Çabuk çık. Gelmeden. Çık. Allah Allah çıkmıyor muyuz? Bismillah dur bir dakika şuradan gidelim. Abi karıştı her şey karman çorman oldu ben anlamadım hiçbir şey dayı. Aç şunu. Burası banyo herhalde. Şunu da aç. Pil yok mu lan pil? Pil bitiyor. O ne lan? Saklamak için bir şey yapmıyor. Nereye gitti ki o hayvan? Burada bir şey yok. Pil bulmamız lazım arkadaşlar. Aha bizim gölgemiz. Allah! Gelme. Kapat kapıyı kapat. Gelme abi gelme dur. Bura biraz daha temiz bir yere benziyor. Ben dedim oğlum size bak yapmayın etmeyin. Götünüze girecek. Oh pil aldı. Gazı nereden kapatacağız? Kalk lan kalk. Buradan gidiş yok. Aç abi bismillahirrahmanirrahim deyip. Al pili. Aha, aha geliyor geliyor kapıyı kapat. Gene geliyor sesi geldi. Manyak çalıştırıyor şeyi. Nerede ama? Gel. Allah senin belanı vermesin. Yürü git yürü git. Kapat kapıyı. Yavşağa bak ya. Sapık mıdır nedir peşimizden geliyor. Lan çık git. Kapıyı kapat. Lan bura ilk şey değil mi bizim odamız? Al şu pili de. Çabuk değiştir şunu gelmeden. Nereden gideceğiz lan? Orada mı? Aa orada. Gel gel kapıyı aç ben kaçayım oradan. Hadi bana eyvallah dayı siktir git. Kapat. Kapıyı kapat. Eren kaç Eren. Eren kaç adam bizi götten sikecek. Gelme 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 namussuz gelme. Ben namus. Yavşak. Aç abi aç aç. Aç diyeceğim nereden gideceğiz? Açma açma dur gelme gelme. Allah senin belanı vermesin. Siktir git amına koyduğumun oğlu seni. Tüh. Oğlum vursana lan vur yavşak. Adam bizi yedi amına koyayım. Ha bak şu an yiyor. Hem de nasıl yiyor. Gavatingo'ya. Tamam bir saniye şimdi bir sakin olalım arkadaşlar. Oğlum biz nereden gideceğiz şimdi? Şuradan mı yoksa öbür kapıdan mı? Herhalde biz oradan geldik o zaman buradan gideceğiz. Çünkü o hayvan buradan çıktı. Bak bak sesi geliyor zaten.
Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Ananı seveyim ananı, yürü git. Dur onu şuradan dolama, dolamaçla şey yapayım da gel gel gel. Gel kanka gel, bak ben buradayım. Gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel küçük küçük gel. Gel. Gel oğlum gel. Kan izleri buradan gidiyor. O zaman biz de buradan gideceğiz. Ya da gitmeyeceğiz, dur. Abi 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 geldiğimiz yere tekrar geri geldik. Nereden gideceğiz abi? Gözünü yağını yiyeyim, bir yol göster. Gelme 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 gelme. Yapma bana öyle. Biraz şarkı söyleyelim, belki rahatlarız. Tamam. Şarjımızı yemeyelim. Atla şuradan atla. Atlamıyor. Abi tamam lan, nereden gideceğiz ya? Kapı açılmıyor. Aha açıldı lan. Kapat. Saklan. Oğlum açarsa kapıyı bizi görür ki. Dur bakayım görecek mi? Kır. Aha kırdı. Hele şu tipe bak ya. Besle beni. <laughs> Git oğlum, anam beslesin seni. Ben niye besliyorum? Çıkalım. Bakayım hele yavşak orada mı? Şu açılıyor mu lan? Saklan. Geliyor arkadaşlar. Hazırlanalım. Aha ilk insan. Kesin görecek bizi ha. Bas git lan. Siktir git. <laughs> Bir de öyle diyor. Ben mi diyorum yoksa o mu diyor? Hadi baba eyvallah. Eyvallah, kapıyı aç. Ya amına kodumun çocuğu her yerde aynı yere çıkıyor. Lan gördü gördü. Orospu çocuğu gördü. Lan yürü git. Kapat kapıyı. İçeriden kapatma, tamam. Oh be sonunda. Abi ya her taraf aynı birbirine benziyor. Nereden gideceğim ben? Ulan hayvanın doğurduğu öküzün o evladı seni. Aç şunu aç şunu aç şunu aç. Kapat şu kapıyı. Aynen kardeşim Aras kargo. Şu pili al ha. Lan yukarıdan bir yerden mi gideceğiz acaba? Dur o gelsin oradan bir vınlayayım ben. Hadi bana eyvallah dayı. Bak buradan gidiş yok. Buradan gittik denedik. Abi çıkmaz sokak, kapı açılmıyor. Yukarıda yukarı falan çıkacağız herhalde belki de. Yok yukarıda çıkıyor, çıkış yok. Çıkış yok. Gidiş yok. Hiçbir şey yok. Kapat şu kapıyı. Tekrar geldiğimiz yere geldik. Bak şuradan gittik. U S B odasında da bir şey yok. Zaten buradan geldik herhalde. Burada da hiçbir şey yok. Sıkıldım ya. Nereden gideceğiz lan? Gel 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 yam yam gel. Gel yam yam gel. Dur o gelsin hemen şuradan. Vınlayayım son bir kez vurdu. Bakayım nereden gideceğiz bilmiyorum. Bulamadım yani. Neydi lan bu D L C'nin ismi? Tamam. Bakalım bulabilecek miyiz? Al abi şunu. Bu kaçıncı denemem bilmiyorum. Yani elli kere denedik herhalde. Ama çıkış yolunu buldum sanırım. Videoyu izledim yani şey yapamadım. Aha oradan geliyor hayvanın evladı. Dur o geçsin, bir tane yukarı bir yerden çıkacakmışız. Gel gel öküz oldu gel. Öküzün evladı gel. Nereden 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 bir saniye. Ha şuradan çıkacakmışız. Çık. Zıpla. Aslanım benim be. Amına koyayım onu biz nereden bulacaktık ki yani? Anlamadım ya. Aç şurayı da. Aç şu siktimi, kapat şu vanasında. İyi kaydetti bari. Radyoyu kullan. Kısa menzilli radyo. O nerede? Allah belanı vermesin be. Hadi bismillah deyip şuradan tekrar geldiğimiz yerden gidelim arkadaşlar. Radyoyu kullan falan diyor da radyo nerede bilmiyoruz tabi. Gelme gelme, Allah senin belanı vermesin, gelme namussuz. Gelme gelme gelme. Nereden gideceğiz? Abi kapıyı aç da görüyor görüyor görüyor, orospu çocuğu geldi. Senin ananı avradını sikeyim. Gel gelme namussuz, gelme namussuzun evladı gelme. Bir tane daha vurursa sikecek bizi.
O zaman yiyecek işte. Aha gene sıkıştık, köşeye sıkıştık. Kapıyı kapat. Filmi yok değil mi? Dur o kapıyı şey yapsın, ondan sonra kapatayım ben. Aç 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 kapıyı aç. Hadi son bir tane daha vur oğlum. Bir tane daha. Aslanım benim, hadi bana eyvallah. Aç bakayım şurayı. Ya anasını siktimin her yer şey ya, çıkmaza çıkıyor amına koyayım. Hiç odalara girme oğlum. Direkt ana şey nerede lan, ana yol? Allah Allah Allah, hep aynı yerlere giriyoruz arkadaş ya. Bu nedir ya? Nerede o hayvan? Aa geliyor köpek gibi. Tamam bir şöyle dümdüz gidelim. Abi burada bir bok yok ki. Ya yine aynı yere çıktık. Anasını sattığımın yerinde. Besle beni amına kodumun çocuğu. Seni anan beslesin anan. Ben değil aha. Normalde buraya giremiyorduk ha. Siktir git. Bir de öyle yazıyor. Lan oğlum geldiğimiz yere tekrar geldik. Bir dakika, bir saniye, burada yapacak hiçbir şey yok. Bas baba. Bismillahirrahmanirrahim. Lan da bak buradan geldik zaten. Dur ö- öteki taraftan gidelim. Bak, bu ikisi de aynı yola çıkıyor zaten lan. Oradan gitsek de buradan gitsek de aynı yola çıkıyor. Az önce de biz buradan gittik. Tamam bir saniye, şimdi bir yolumuzu tekrar bir bulmaya çalışalım. Batarya bitiyor. Buralara girdik zaten. Biz buraya nereden geldik lan? Belki geldiğimiz yerden gitmemiz lazımdır. Daha biz buraya nereden geldik? Değiştir şunu, bataryamız bitti. Bir tane kaldı. Abi bu yol değil. Aha! Şuradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz, gel. Gel oğlum gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 ben namus gel. Gel yam yam gel. Aç şu kapıyı. Eyvallah reis, bize yolu gösterdin sanırım, çık. Kapıyı kapat, geldi öküz. Umarım bu yoldur. Bir pil aldın, Allah'tan aldık var ya, bitiyor zaten. Bir saniye dur, tamam şuradan geldik. O zaman bir dakika, buradan geldik, o zaman buradan gideceğiz. Yok lan buradan geldik, buradan gideceğiz, pardon. İki tane şey olunca karıştırdık. Bok var da böyle saçma sapan şeyler yaptınız. Ne oluyor lan? Aha dışarı mı çıktık? Asansör müymüş o? Kaydediliyor. Dışarı çıktık lan, bahçeye çıktık. Lan dışarıda da geldi buldu bizi namus. Siktir lan. Amına koyayım, bir de benimdin diyor. Neyse arkadaşlar, fazla video uzun olmasın. Herhalde bu ya, ya iki bölüm ya üç bölüm olacak. Videoyu burada bitirelim. Zaten bayağı bir aksiyon da yaşadık. Çoğu zaman kaybolduk. Bazı bölümleri belki, belki yani dört beş kere denedim geçmeyi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz de beğenmeyebilirsiniz. O butona tıklarsanız iyi olur. Abone olursanız iyi olur. Ee, izleyenlerin yüzde doksanı falan, yüzde seksen beşi belki de diyebiliriz. Gerçi bakmadım şeylere de abone olmadan izliyor. Yani abone olmak beleş. Ee, beleşi severiz. <laughs> Neyse. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.